Gamebox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. A grubunun, ölüm grubunun ilk haftasının ikinci maçlarında Yingyang'la Secret'ın 3. maçına geçiyoruz. Durum 1-1, yukarıdaki scoreboard'dan da zaten görüyorsunuz. Maçımızı da hemen şöyle başlatalım. The Viper'ın ırkından başlayalım burada. Bir maç önce gerçekten Paladinlerle çok iyi taşımıştı. İtalyanlar var. İyi bir Archer ırkı. Hemen bildiğiniz üzere İtalyanların Archer'ları gerçekten çok kuvvetli. Hemen burada Pocket oynayan Davut'a geçiyoruz. Davut'ta ise Slavlar var. Yine oyunun atlı deyince, atlı ırkı deyince akla gelen ilk ırklarından birisi. Burada son oyuncu, Secret'ın son oyuncusu Tatoh'ta ise Malililer var. Malililerin hemen tek dilisine bir göz atalım. Kışla birimleri her çağda arkadaşlar, yani mızraklı asker olsun, şampiyon olsun, artı bir okçu zırhı kazanıyor. Binaları daha uzun istediği için vollanmayı kat kat yapabiliyorlar rahatça. Yine Farimba upgrade ile burada kavalyeleri artı 5 atak kazanıp neredeyse Paladin'den daha güçlü oluyor, görüyorsunuz. Normalde Kavalye ve Paladin arasında sadece 2 atak farkı varken Farimba'yla 3 atak Kavalye daha güçlü oluyor. Üniversitesi de daha hızlı çalışıyor gerçekten. Malililer iyi bir birim. Archer'a da gidildiğini genellikle görüyoruz. Arbaleti zaten var. Burada yingyang takımına geçersek Lyax'ta Bizanslar var. Bizanslar oyunun tek direği bakımından en iyi ırkı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi tüm askerlere gidebiliyor. Ayrıca burada Camel'ları, Alpleri, Skirmish'ları %25 üstüne üstlük daha ucuz. Yeni başlayanlara da en çok tercih ettiğimiz ırk Bizanslar. Burada Mr. Yo yine takımı sırtlayacak kişi olarak gözüküyor. Pocket ona verilmiş ve Tötonları almış. Tötonlarda yine bir Paladin ırkı, atlı ırkı. Paladin oyuncusunda ise son tarafta artık son oyuncuda ise Birmanlar var. Birmanların da tek trisine bir bakalım. Kereste kampları ücretsiz yükseliyor. Piyadeler her çağda artı bir atak kazanıyor. Manastır daha ucuz ve Arambayleri var arkadaşlar. Hemen Fast Castle yapıp Castle atıp Arambai basıldığını sık sık gördük. Burada Birmanların tercih edildiğinde. Paladin'de sanırım buradan walllanmaya gidecek. Map'e bakarsak TC'ler arkadaşlar birbirine gerçekten çok yakın ve ortaya kurulu bir oyun. Ortada çok fazla odun olmasına rağmen walllanmalar kolaylıkla yapılıyor. TC'lerin arkası C şeklinde kapatılıp ortalarda da genelde takım walllanmasına gidiyor. 4 köşede arkadaşlar, köşelerin ikisinde bir gol ve bir de burada çok fazla et kaynağı var. Bakalım oyuncular burayı kullanacak mı? Ama Tatoh burada 7 tane keçiden bulmuş. 2 daha yolladı şu an. Tatoh keçilerle çok hızlı bir şekilde gelişecek gibi duruyor.
Arkadaşlar bir de oyun şu an çok durgunken, çok başlardayken duyurumuzu yapalım. Oyunu da biraz hızlandırıyorum feodale kadar. Discord kanalımıza hala gelmeyen arkadaşlar var. Arkadaşlar herkesi bekliyoruz Discord kanalımıza. Açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Burada birlikte maçlar atacağız. Atıyoruz da daha doğrusu yine kendi aramızda takımlar kurup yabancılarla da oynatacağız. Yine bu maçların hepsini demeyeyim daha doğrusu iyi olan maçları kanalda yayınlayacağız. Burada prolarla, noob'larla, kendi seviyenize göre oyuncularla maç atabilirsiniz. Gelirsiniz, sohbet muhabbet ederiz, birlikte oynatırız. Herkesi açıklamadaki Discord'da bekliyorum. Burada hala oyun çok durgun bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. O yüzden hafif daha hızlandırıyorum. Bugün hemen bu videoyu çekmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü acil bir işim var. O yüzden hafif hızlandırmış yaptım buralarını. Feodal'e geçtikten sonra savaşlar başladığında hızlandırmayı duraklatacağım arkadaşlar. Mr. Yo burada Scout ile birlikte Likes'la ikisi Scout'larıyla birlikte Tatoh'a doğru ilerliyorlardı. Ama Tatoh da hemen Davut'u çağırınca orada buraya bir denge gelmiş. Denge söz konusu diyelim. Takım walllanması demiştik. The Viper şimdi Davut'la olan arasını kapatıyor. Davut zaten ortaya kapatmıştı. Buraya doğru şimdi Tatoh'un son bir wall'u kaldı. Şurada kapandığında burada Secret takımının ön tarafı kapanacak. Arka tarafında artık herkes Viper'da Paladin'in scout'uyla uğraşıyor. Sola doğru 3 işçisini yolluyor. Belki Viper burada Tower Rush deneyebilir. Şuradaki bölgeye atılacak bir tower ya da buradaki yolda oyunu çok şekillendirecektir. Bakalım o neyi deneyecek. Orada boş durmasın diye biraz odun toplattı ve base'ine doğru yolluyordu. Şimdi vazgeçti ve sola doğru iki Archer Range birden atıyor. Feodal'e geçer geçmez Archer basacaktır ama Paladin bunu fark etti. İkisinin biriyle de belki outpost atacak. Belki de oraya tower deneyecek. Bu tarafta Lights çok temkinli oynuyor. İkinci kat wall'larını da atıyor. Karşısında Tato. Bakalım neye yönelecek. Şu arası kaldı sadece. Orada kapanacaktır. Ve Paladin arkasına market atarak kapanmaya başlayacak. Viper bu işçisi neden idle duruyor onu bilmiyorum. Orada Scout Archer range atmasını geciktiriyor. İşçiler Scout olarak canını düşürdü. Şu an Scout orayı darladı. Ama Viper'dan tek bir işçiyle oradaki Wood'a ve Gold'a doğru iyi bir bölgeye şu an Tower geliyor. Yine Scout ile Viper'da rakibin bina atmasını engelliyordu. Oradaki Archer range tamamlandı ve sol taraftan sanırım Viper arkadan doğru Paladin'e girecek gibi gözüküyor.
Burada Daud'dan da iki stable bir, pardon, bir stable geliyor. Blacksmith'e stable sanmıştım. O da scout basımına başlayacaktır. Sanırım Tato ve Daud sağ tarafta Likes'la Mr. Joe ile uğraşırken Viper'la Paladin'i birebir bırakmak istiyorlar. Viper da burada birebir de kazanacağını düşünüyor. O tower şimdi tamamlandı ve Wood'daki işçiler geri çekiliyor. Oradaki Gold'a da orada bir tower gelmesine karşı Paladin tower ile orayı korumaya alıyor. Wall'lanmaya gelen işçiler Archer'lar tarafından biraz hasarlandı. Buradaki Palisade Wall'u yıkıp şu şekilde dolanarak beriye doğru da ilerleyebilir. Gördüğünüz gibi Paladin'in tek ekonomisi şurası. Buradaki 26 işçiden ibaret. Şu an Paladin. Bakalım zaten işçi sayısı da burada gördüğünüz kadar. Viper çok hızlı bir şekilde burada rakibi darlamaya başladı. Archer Rush'ı iyi yapıyor. Ama arkasına House geldiğini sanırım fark etmedi. Orası kapanacaktır. Sağ tarafı da Tato Archer range'leriyle birlikte Palisade Gate'i atarak kapatmış. O da Archer'a yöneliyor bakalım. İki Archer ve bir Knight ırkı, bir atlı ırkı olarak oyuna devam edecekler. Daud ikinci stable'ını atıyor çünkü Castle'a geçiyor. Map kısmen kapalı olduğu için arkadaşlar çok kişi Fast Castle build'ini yapmış. Burada sadece Viper biraz Feudal'de uzun kalıyor çünkü çok fazla Archer basmıştı. Orada bastı Archer'lar şimdi giriyor. Paladin Castle'a geçmek üzere. Şimdi belki hemen birkaç tane belki Knight basabilir. Oradaki Archer'ları durdurmak için. Sol taraftan Viper sonunda içeri girmeyi başardı. Oraya walllanmaya gelen işçileri de şu an kesecek gibi duruyor. Orada Palisade Wall tamamlanamayınca Viper içeri girmeyi başardı ve Paladin'in işçilerinden iki tanesini düşürdü. Şimdi odundaki işçilerini de yakalayacak. Scout'unun da yardımıyla orada 2-3 daha kesecektir. Viper burada Paladin'in üzerine çok iyi yüklendi ve oraya Daud da şimdi scoutlarını getirdi. Paladin'i iyice geri düşürmek istiyorlar. Paladin de bir tane Siege Workshop atıp Mangonel'le buraya önlem almaya çalışacak gibi. Burada da yukarıdan Mr. Joe Knight'larıyla olaya el atıyor. Şimdi gelen Knight'lar Archer'ları çok rahat kesecektir. Viper hala Castle'a basabilmiş değil. Orada mikrolamayı deniyorlar. Scout'larla birlikte Knight'ları düşürmeye deniyorlar ama çok zor. Knight'lar gerçekten şu an çok güçlü ve Viper'ın Archer'larını kestiler. Tatos da cross upgrade'ini almış. Ortaya doğru yürüyor. Yine burada Yingyang takımından da bir takım walllanmasına gidilmiş. Takım walllanması tamamlandığı için o crossların içeri girmesi çok zor duruyor. Sadece şu köşedeki Palisade Wall çok yalnız. Arkasında bina yok. Oradan Tato'nun bir anda içeri görebiliriz. Oraya ping geldi şu an. Bakalım ona yüklenecek mi?
Şu an orada crosslarıyla vurmaya başladı. Arkasına işçiler geliyor. İşçiler arkaya doğru bir market atmak istiyordu ama işçinin birini düşürmeyi başardı. Ama diğer işçi arkaya markete atarak uzaktan oradan girip engelledi. Paladin de bastı buradan Mangonel'le Viper'ın attığı önce tower'ı, daha sonra işçileri kesmek istiyor. Yine Paladin buradan Manastır atmış. Sanırım Monk'a dönecek. Daut'un üzerine Knight'larla geleceğini düşünüyor. Sağ altta ise Daut et kaynaklarının oraya bir TC yapmış ve buradaki beleş eti toplayacak. 50-60 tane hayvanlar ve beriler var. Buradan yapacağı işçiler rahat rahat bedava etleri toplayacaktır. Hiç farmla uğraşmayacak. Base'ine baskı gelse de bir şey kaybetmeyecektir. Likes'ın base'ine bu arada neredeyse girebilmişler. Daut'un Knight'larıyla Tato'nun cross'ları orada köşedeki house'u da yıksalarmış, içeridelermiş ama hızlıca bir tekrar wall'lanma oraya gelince arkada kaldılar. Şu an Likes'ın base'ine hala giremediler. Bu maça Team Secret gerçekten çok iyi başladı. 1-0'dan durumu 2-1'e getirebilecekler mi? Daha sonra 3-1 yapıp belki de 3 puan alabilirler. A grubu ölüm grubunda dediğim gibi her bir puanın bile çok kıymeti var. Likes da burada bastığı Scorpion'la oradaki crosslara yanıt arıyor. Ama cross sayısı çok fazla olduğu için gelen Scorpion'u da keseceklerdi. Scorpion tahmin edilince crossların canlarını yarıya kadar düşürdü ve oradan şimdi geri çekiliyorlar. Buraya getirecekleri bir mangonel daha da rahatlatacaktır ama Viper Castle'a daha yeni geçebildiği için burada Paladin'in mangonelleri ve Monk'larından artık pushlanmış, base'ine doğru çekilmek durumunda kalmış. Oraya Stonewall atacaktı ama oraya Stonewall atamadan Monk'lar ve mangoneller geldi. Daut oraya Knight'larıyla yaklaşsa da karşısında 3 tane Monk var. O Monk'lar çok rahat bir şekilde convert yapıyor şu an. Daut'un Knight'ları 1-1 düştü. Daut orada Knight'larını kaybetmeden Monk'ları ve Mangonelleri kesmek istiyor ama convertlenen Knight'larla birlikte Mr. O'nun Knight'ları orada Viper'ın base'ine doğru ilerliyorlar. Viper şu an az bir cross'uyla orada TC'nin altından savunmaya çalışacak. 3 Manastır'dan birden Paladin Monk spamı yapıyor sanırım. %50 daha ucuzdu geliştirmeleri aynen. Manastır'daki geliştirmeler %50 daha ucuz olduğu için burada Monk'lara yönelmiş. Daut için bu kötü haber, karşısında bu kadar çok Monk görmek ve upgrade'li Monk görmek canını sıkacaktır. Viper crosslarıyla ama o Monk'ları şimdi snipe'ladı. Daut da getirdiği Knight'larıyla birlikte önce Mangonelleri, daha sonra da oradaki convertlenen kendi Knight'larını kesmeye çalışacak. Sol altta Daut beleş etlerden kasılmaya devam ediyor. Henüz köşelere açılan başka bir isim yok.
Burada Mangonel'den Cross'lara iyi bir atış geldi ve 4-5 Cross'u düştü. Mr. Yo Knight'larıyla şimdi oraya doğru yaklaşıyor. Ve burada biraz Paladin'in de Knight'ı var. Convertleyerek elde ettiği Knight'larından birisi düştü. Burada Viper Cross sayısını gitgide artıracak gibi Cross spam'ı devam ediyor. Yine Daut da Knight'larını bu tarafa doğru yolluyor. Üst tarafta Tatos'a Cav Archer basmış bir tane, sanırım yanlışlıkla bastı. Geri kalan Cross'a devam ediyor. Bir tane de Siege Workshop atıyor. Şu an Siege Workshop en mantıklı seçim. Ram ya da Mangonel'le buradaki duvarı aşması gerek. Arkaya bir ping geldi. Likes buraya aç dedi. Ve Mr. Yo'nun arka tarafından şu an içeri doğru ilerliyor sanırım. Buraya desteğe geliyor. Tatoh'la Viper'ın arbalestleri, pardon, cross'ları buluşmayı başarmış ve Mr. Yo'ya doğru yürüyorlar. Daut oraya Knight'larını getiriyor. Orada çok fazla cross var ve Knight'ları bile yaklaştırmıyorlar. Şu an oradaki iki stable'ın arası açık. Cross'lar bir anda oradan gelebilir. Bakalım onu mu deneyecekler, Knight'ları mı kovalayacaklar derken alt tarafta Daut yine Monk'lardan Knight'larını kaybetmiş. Burada Daut köşeye doğru sıkıştırdı kendini Viper'la birlikte. Orayı iyi oynuyorlar şimdiye kadar. Mr. Yo biraz dayanıyor Knight'larıyla çünkü Likes Imp'e basmış. Likes Imp'e basınca buradaki crosslar arbalet olacak ve öyle gelecek gibi dursa da Tato şimdiden Paladin'in base'ine girdi ve Wood'daki iş Viper'ın base'ine gelen Knight'lar ve Monk'lar Viper tarafından şu anlık tutuluyor ama Gold'u denylandı. Tato da aynı şekilde Paladin'e baskı yapınca Paladin geri çekiliyor. Viper'la birlikte oradaki Likes'ın az bir cross'unu tutabileceklerdir. Daut da Knight'larıyla geliyor şu an. Paladin'le takımı arasındaki bağlantı kesildi ve Paladin'in çok az işçisi var. Burada Paladin'i bir anda yok edebilirler ama onlar sanırım Daut'tan biraz asker veya burada Daut'tan biraz ekonomi düşürmeye çalışıyorlar. Tato sağ taraftan Likes'ın binalarını artık Mangonel'le de vurmaya başlamış. Ama Likes'ın ipte olduğunu hatırlatalım. Arbalet upgrade'ini aldığını hatırlatalım. Şu an Secret takımı 42 büyük bir orduyla Mr. Yo'nun Knight'ları ve Paladin'in buradaki Monk'larının üzerine doğru gidiyorlar. Paladin Mangonelleriyle birlikte oradaki Viper'ın TC'sini düşürecekti ama Monk'lar Cross'lar tarafından snipe'lanınca orada işler kötü gidiyor yukarıdan. Çünkü Daut'un Knight'ları artık duruma el atacak ve önce Mangonelleri daha sonra Monk'lar düşürecek gibi. Arkadan Mr. Yo tekrar Knight'larıyla geldi buraya. Arada kalacaklar.
Secret takımı burada çok asker kaybediyor. Viper sağa doğru çekiliyor. Daut'tan Scout geliyor çünkü Monk'ları artık Scout'larla düşürmeyi deneyecek. Ama Mr. Yo ve burada Lights'ın gelen ordularıyla birlikte Secret takımı çok geriye düştü. Bakalım burada nasıl toparlanacaklar. Tato yukarıdaki golda doğru açılıyor. Viper da sol alttaki golda alıyor. Aslında buradaki biraz sonra gelecek castle'larla base'lerin yanındaki goldlar bittiğinde burasının değeri iyice artacaktır. Orayı da bırakmak istemiyorlar. Imp'te olan tek isim burada Likes ve o da tüm upgrade'lerini bir bir alıyor. Geri kalan herkes Castle'da. Orada sayı avantajını Viper alıp Arbalestlerin, Knight'ların da desteğiyle kesmek istiyor. Arbalestleri temizlemek istiyor. Bakalım ne kadar başarılı olacaklar. Paladin getirdiği Mangoneli ile birlikte crosslara bir atış denedi ama sıyırdı geçti. Yine Mr. Yo Knight'ları ile oraya akmaya devam ediyor ve Mr. Yo'nun Knight'ları şimdilik takımını taşıyan hareket oluyor. Takımını taşıyan birim oluyor. Tatoh buraya Skirmisher yolluyordu ama sanırım vazgeçti. Likes'ın buradan geldiğini gördü şimdi Skirmisher'ıyla. Likes'ın arbalestlerinin şu an konumu biliniyor. O arbalestler Skirmisher'lar tarafından önü kesildi. Viper'ın binaları da düşmeye başladı. Viper dışarı doğru kaçıracak mecburen artık base'i yerle bir edildi. Biraz da Daut'un base'ine doğru işçi kaçırıyor şu an. Likes'ın gelen arbalestleri ve burada Mr. John'un Knight'ları ile birlikte Viper'ın base'i büyük ölçüde yok edildi. Yine Paladin'in mangonelleri de TC'yi düşürmek üzere. Şu an burada Daut birikmeye, Knight birikmeye devam ediyor. Imp'e basabilen başka bir isim olmadı. Şu an sadece hala Likes Imp'te ve teknoloji avantajını iyi kullanıyor. Viper burada Archer'larını köşeye sıkıştırıp gelen Mysterio'nun Knight'larını bir bir kesiyordu ki Daut da Knight'larıyla oraya müdahale etti şimdi. Burada asıl önemli olan Paladin'in getirdiği Monk'lar oluyor. Daut'un Knight'larının hareketini çok kısıtlıyorlar. Çok engelliyorlar. Belki o Knight'lar temizlenebilirse, pardon o Monk'lar temizlenebilirse Daut takımı için bir şeyler yapabilir. Orada TC de düşünce artık Rio ve Paladin daha rahat hareket etmeye başladı. Hatta Paladin buraya mining camp atmış ve gold'u topluyor. Viper burada işçisiyle Mangonel'e vuruyor. Son çare artık, çaresizliğin son noktası ve sağa doğru Daut'un base'ine doğru işçilerini geri çekiyor.
Gerçekten Viper için talihsiz bir an. Viper sol tarafta oynadığı maçta şu an geriye düşüyor. Pocket oynamayı daha çok seviyor diye biliyorum Viper. Ortada ekonomi yapıp Paladin spamıyla daha çok rahat ediyor. Mr. Yo ortaya doğru, pardon, biraz önce Viper'ın attığı TC'nin karşısına doğru bir TC atıyor. Aslında Viper burayı kontrol etseydi, buraya sokmasaydı rakibi geri düşürebilirdi. Imp'e geçen bir diğer isim Daut olacak birazdan. Ve sanırım Cavalry upgrade'ini alacak orada. Sanırım burada Daut'un Imp'e geçmesini bekleyecekler. Sağ tarafta ise Daut Knight'larıyla birlikte Tato'nun crosslarını arkasına takmış. Likes'ın arbalestlerinin üzerine yürüyor. Hatta Likes'ın base'ine giriyorlar. Likes'ın tek base'i, tek ekonomisi burası ama arbalestler şu an Knight'ları yaklaştırmadı oraya ve geri çekmelerine sağladı. Likes da burada arbaletleriyle içeri doğru ilerledi. Şimdi bu sefer de Daut'un base'ini temizliyorlar. Daut Imp'e geçti. Birazdan hemen Cavalry upgrade'ini alacaktır. Şu an Cavalry upgrade'i gidiyor. Ama bayağı base'lerinde geriye düştüler. Ekonomileri geri düşüyor. Burada Daut etini aşağıdaki bedava etlerden sağlıyordu. Yukarıdan da yine gold kasıyor. Viper'da sol altta ekonomi yapıyordu. Buraya attığı tower'la birlikte Mr. Joe'ya da bir kendini fark etti. Mangonel gelecek Joe'dan, aynı şekilde Viper'da attığı Siege Workshop'ından Mangonel basacaktır. Ama Daut'un base'inde Mr. Joe'nun çok fazla Knight'ı var. O Knight'lar terör estiriyor resmen. Ama arkadan çıkardığı Daut'uyla birkaç tane Monk düşürdü. Likes'ın buradaki arbalestleri resmen rakibin işçilerinin içinden geçiyor. Bir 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 anda düştüğünü görüyoruz. İşçilerin eridiğini görüyoruz. Cavalry upgrade'i tamamlanmak üzere. Daut Cavalry olduğu anda buraya yüklenebilir. Yine Tatoh'ta Archer'larıyla Monk'ları düşürmeye gidebilir. Cavalry oldu ve oraya push başladı. Önce Monk'ları kesmeleri lazım, yoksa kavalyeler bir bir convertleniyor derken orada yine birkaç tane kavalyesi convertlendi. O kavalyeler kendilerine saldırıyor. Bu tarafta Likes bastı arbalestinin önüne bir de bombard kanon koymuş. Bombard kanonla birlikte Tatoh'a doğru yürüyor. Burada Yingyang takımı gerçekten çok iyi oynuyor. Çok iyi bir oyun götürüyor. Sol taraftaki Viper'ın base'i de yıkılırsa eğer tüm kaynakları elinden alacak. Burada Mangonel'den Cross'lara iyi bir atış geldi. Daut dayanmaya çalışsa da Light kavalyeleriyle pek başarılı olamadı. Viper Cross'larıyla oraya şimdi yaklaşıyor. Üstlerindeki askerleri şu an kestiler ama Likes'ın yukarıdaki ilerleyişini durduramıyorlar. Likes buradan ilerlemeye devam ediyor. Viper'la Daut tekrardan base'lerine kurulacaklar.
Gördüğünüz gibi ama Likes bu sefer de Tatoh'la Daut'un arasındaki yere girmiş crosslarıyla, arbaletleriyle ve gelen kavalyelere bile tek atıyorlar. Daut da yukarı doğru işçi kaçırmakta buldu çünkü. Viper tekrardan eski base'ine kurulmak istiyor. Bakalım oradaki crosslar yeterli olacak mı? Gelen Mangonel orayı düşürebilir. Burada Viper işçilerinin tamir etmesiyle birlikte Mangonel ile orada bir bina düşürmüş. Mr. Yo ama buraya Knight'larıyla şimdi push yapıyor. Paladin de buraya Manastır atacak. Viper'ın buradaki varlığını sona erdirmek istiyorlar. Viper'dan çok hızlı bir quick wall geldi. Ama şu an oradaki Mangonel sayesinde ve Knight'lar sayesinde Viper'ın base'i yerle bir edilebilir. PC olsa da şu an orası çok sıkıntıya girdi. Hala çoğu oyuncu imparatorluğa geçemedi. Castle'da olduğu için teknolojik avantajını Likes çok iyi kullanıyor. Ama sayı avantajı burada Secret takıma geçince Likes'ın arbalestlerini kestiler. Likes'a yukarıdan attığı iki Siege Workshop'la ve Skirmisher Arbalest karışık ordusuyla Tatoh'u base'ine hapsetti. Sol taraftan Paladin artık Barracks atıyor. Sanırım şampiyona yönelecek. Attığı mangonellerle de yine Viper'ın Archer'larını kesmeye başlamış. Cross'larını düşürüyor. Ama Daut buraya Light Cav ve Paladinleriyle, pardon, Kavalyeleriyle müdahale ediyor. Karşısında Mr. Yo'nun Knight'ları olsa da teknolojik olarak burada Daut çok önde ve orayı çok rahat bir şekilde base'lerindeki orduları da temizlediler aslında. Daut biraz daha takımını sırtlayabilirse, burada Likes'ın yukarıdaki baskısını azaltabilirse bir comeback'e imza atabilirler. Likes yukarıdan Barracks atıyor sanırım. Pikeman'e dönecek gelen kavalyelere karşı. Sol altta Mr. Yo yine dediğimiz gibi Knight'larıyla Viper'ın işini kesmiş. Oraya iki tane de Mr. Yo Barracks atmış, bakalım ne basıyor. Hemen Spear basıyor gelebilecek kavalyelere karşı. 3 tane Mangonel'de orada TC'ye vuruyor. Viper'ın burasını kaybetmesi ekonomisini tamamen bitirmek demek. Burada küçük bölgede Viper gelişmeye çalışıyor oraya doğru ama Daut kavalyelerini yollayıp koruyor. Mr. Yo ve Paladin'den Spear ve Pikeman'ler geliyor ama kavalyeler için şu an onlar da yetersiz. Yukarı tarafa kurulan Secret takımı burada Gold'unu kasmaya devam ediyor. Yine aşağıda Daut çok fazla et kastı. Viper da burada biraz et kasmış ama melee olmadığı için, pardon, melee de varmış. Burada idle kalıyor işte. Birazdan kontrol etmesi gerekecek. İşçilerle tamir ederek sol alttaki varlığını devam ettiriyor. Oradaki TC'ler düşerse Viper aşırı geri düşecektir.
Bu kadar gerideyken bile bastığı 5 cross'la rakibin burada etteki sesi var mı diye onları kesmeye gidiyor. Bunu gerçekten başarılı bir oyuncu. Daut'la yukarıdan dolanıp Likes'ın arkasından ve girmeyi deneyecek. Oradaki odunun orada son 18 odun kaldı. Orası açılır açılmaz sanırım Daut içeriye kavalyelerini sokacak. Likes henüz orayı fark etmedi ve burada Daut sinsi yılan gibi bekliyordu ama oradan vazgeçti. Sol taraf zaten açıktı ve Mr. Yo'nun base'ine giriyor. Burada Mr. Yo Pikeman'lerini getirip Daut'un kavalyelerini kovalamaya başlamış. Sol altta Viper hala TC tamir etmeye devam ediyor. Daut çünkü buraya kavalyesini yollamış ve mangonelleri düşürmeye başarmış. Şu an takımı Daut bastığı kavalyelerle sırtlıyor ama Tatoh da impe geçiyor şu an. İmpe takımını rahatlatacaktır. Bastığı buradaki arbaletlerle birlikte Likes'e olan teknolojik Likes'e olan kaybettiği geri alacaktır ve sayıca çok önde olduğu için belki de Likes'ı bitirme noktasına gelip oyunu dengeleyecek ve Daut'un oyunu tutmasına, Viper'ın oyuna tutunmasına yardım edecektir. Burada Viper'da bastığı bir yandan arbaletlerle, crosslarla Paladin'in gold kasmasını engellemiş. Oyunu hiçbir şekilde bırakmıyor. Sol tarafı tamir ediyor. Bir yandan gold kasıyor sanırım. Kastığı goldları Daut'a slinkliyor da olabilir. Şu an yukarıda Mr. da ete girmek zorunda kaldı. Base'inde biraz kavalye gezmeye başladı. Bir bir kavalyelere düşüyor. Daut burada Paladin'in base'ine de girmeye çalıştı ama quick wall'lar iyi geldi. Hemen orada Palisade wall'ların arkasına. Ama burada Mr. Yo'nun base'inin wall'ları çok açık. İstediği zaman girip çıkabiliyorlar. Yukarıda Mr. Yo Knight'larıyla birlikte Tatoh'un Skirm ve oradaki cross'ların üzerine yürümüş. Hala impe geçip arbalest yapamamıştı. Eğer arbalest olsaydı oradaki Knight'lar çok dayanamazdı ama şu an orada Knight'lar bayağı bir skirmisher. Daut oraya kavalyelerini yolluyor. Gelen kavalyeler Likes'ın Skirmisher ve Mr. Yo'nun Knight'larını kesecektir. Sol taraftan Tatoh bir yandan da bastığı ramlerle oradaki binaları açıp önünü temizliyor. Burada Likes çok kötü bir duruma düşüyor. Getirse de Pikeman'leri oradaki kavalyeleri durduramaz artık. Tatoh'un crossları Arbalet olacak ve Canister upgrade'ini alacak. Buradan push devam ediyor. Likes'ın base'i çok küçük zaten. Çok küçük bir alana sıkıştı. Oraya doğru girdi ve işleri bir bir kesiyorlar. Bir yandan da burada Daut rakip base'e soktuğu kavalyeleriyle bir bir işçileri kesiyor. Mr. Yo'yu acayip geri düşürdü. Viper da tabi bastığı crosslarla oraya yardım ediyordu. Viper bir de burada Mr. Yo'nun TC'sinin yanına castle atıyor. Buradaki üstünlüğünü hiçbir zaman kaybetmedi ve o castle'la oradaki gold toplamalarını da engelleyecek.
Davut gerçekten takımını çok iyi taşıdı. Tato'nun da tabii ki emeğini yabana atmamak gerek ve GG geldi. Secret takımı bu maçı gerçekten çok iyi bir comeback'le kazandı. Viper aşırı geri düşse de takımı Davut ve Tato oyunu iyi taşıdı. Sağ taraftan yaptıkları push'la Likes'ı bitirdiler ama Viper da burada burayı bırakmayarak rakibe gold kastırmadan gelişmelerini engelledi ve GG aldı. Durum 2-1'e geldi. Arkadaşlar hemen diğer maça geçelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.